Selamlar baylar, SourceLua diye bir yer buldum. Videoya geçmeden önce buradan biraz bahsedelim. Adamlar sizin için M T A'ya model yapabiliyor. Ayrıca şu Free Design Template adı altında gösterilen paketten de yararlanabiliyorsunuz. Dilerseniz bu şekilde özgün tekstürler de kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece M T A değil, Lua kaynaklı olan tüm sunuculara açık kaynaklı bir şekilde hizmet sağlıyorlar. Ayrıca adamlar kendi fiziksel makinalarından size bir nevi hosting gibi hizmet sağlıyor. Hiçbir şekilde network yememe garantisini yüzde doksan dokuz nokta dokuz bir şekilde veriyorlar. Ayrıca adamlar paket de veriyor. Full D B Connect açık kaynak kodlu veriyorlar. Ayrıca bunlar da stoklu bir şekilde satılıyor. Giriş anahtarınız açıklama kısmında mevcut. Giriş sağlayarak detaylıca bakabilirsiniz. Selamlar, bugün sizlerle Relaxes Roleplay'deyiz. Canlı yayında bir tatlı göstermiştik ama şimdi en ince ayrıntısına kadar size her şeyi göstereceğim. Şimdi sunucuya donate yatıramayan kardeşlerimiz de var. Ee, bunun da farkındayız. Çok üşendik getirmeye, o yüzden biraz geç olmuş olabilir fakat baya baya low poly araç getirdik. Şöyle şu ikisi low poly. Ee, bu dayımız low poly. Şurada bir adet çakal kasa B M W var. Burada da bir tane eski kasa araç var. Bunlar low poly. Şu Cadillac Donate. E, normalde getirmeyecektik Cadillac ama V birdeki gibi çok istendi. Biz de o yüzden getirdik. Gözünüze çarpan bu olmuştur. Burada bir tane Drafter var abi F sekiz. Bu Drafter'ı çekilişle veriyoruz size. Onu söyleyeyim. Bu araç donate. Drafter dediğin nedir demeyin. Araba harbi harbi çok dönüyor. Hani ben size burada göstermeyeceğim. Kazanan arkadaş artık video çekebiliyorsa Relaxes Tube'a atar. Kendisi gösterir. Ona göre aklınızda bulunsun. Bu çekilişi de nasıl vereceğiz? Bizim sunucuda Discord'umuz var. O Discord'a giriyorsunuz. Discord'a girdikten sonra Relaxes çekiliş diye bir oda var. O odaya sunucu içinde bulunan karakter adınızı yazacaksınız. O karakter adlarının arasından biz, biz, e, çekiliş programıyla çekiliş yapacağız. Sonrasında şanslı kişi bunu doya doya kullanıp polislerden yanlaya yanlaya kaçabilecek. Şu görmüş olduğunuz alan da fivem Motel mantığında getirilmiş bir şey. Buraya araçla giremiyorsunuz. Şunlar kırılmıyor. Kırabilen varsa helal olsun. Burayı elimizden geldiğince aktif rol bölgesi olarak kullanmayı düşünüyoruz. Şuralara otel kiralama getireceğiz yakın zamanda. Buradan otelinizi kiralayıp otel rolünü yapabileceksiniz. Unutmayın, aktif rol burası olacak. Hemen sonrasına gelelim. Şimdi H U D'ları beğenmeyen oluyordu. Slash H U D bir yazalım öncelikle. Klasik bir H U D var sağ üstte gördüğünüz gibi. Şöyle bir düz temayı alayım. Tamam. H U D iki yazdığımız zaman bizim kendi önce kullandığımız H U D var. Bunu beğenenler için bıraktık burada. E, gelelim H U D üçe. H U D üç yazdığınız zaman şöyle sade güzel ekran kaplamayan bir H U D geliyor. E, bu H U D'un rengi böyle mi? Değil. Nasıl? Slash H R yazın bir kere. Size zaten çıkaracak bak. H R'den bir ile beş arasında kullanabilirsiniz diye. Aktif rol bölgesi demiştim. Şu anda P D falan gerek helikopterle gerek şeylerle rollerini yapıyorlar. Onlara da değineceğiz. Gelelim H U D renklerine. Şimdi H R bir yazdık.
Şu an normal renk. H R iki yazdığınızda bakın renkler değişiyor. H R üç yapalım. Kırmızı oldu. H R dörtte yeşil. H R beşte mavi oluyor. Yani H U D rengi anlamında bu şekilde güzel bir H U D olayımız var. Şimdi baylar, M T A'da en çok şikayetçi olunan şey D M. Bunu da biliyoruz. O yüzden güzel bir olay getirdik. Nedir bu? Prestige. Şimdi slash prestige yazdığımız zaman şu andaki level'ımız bir. Prestige X P'si sekiz. Level atlamak için gereken de yüz ikiymiş. Nedir bu? Şimdi bunun çok fazla yöntemi var. Öncelikle banka, market, A T M soymak için belli başlı prestij ve kartlara sahip olmanız gerekiyor. Öncelikle bu kartlar nedir? Prestije bakalım. Şu anda X P sekiz değil mi? Mesela ben Enes'i öldüreceğim. Bakın X P'miz düştü gördüğünüz gibi. Şu anda üç X P'miz düştü. Bir daha prestij yazalım. beş. Bu neden? Bunun olma sebebi de şu. Bu prestij sizin illegal rol yapabilmenizi sağlayacak belli seviyelerde. Ama her adam öldürdüğünüzde de bu üç X P gidecek. Bunun da bilgisini verelim. Altını çiziyorum. Seviye değil X P. Şimdi gelelim bu prestiji nasıl kullanacağımıza. Şimdi geldik bu noktaya. Burada biz köşe tutacağız. Nasıl? Ev soygununu yaptık diyelim. Ev soygununu da göstereceğiz. Ev soygunundan bize gelenler nedir? Rolex, Rolex, maymuncuk bizim kendi alımımız değil mi? Slash kose tut yazıyorsunuz. Bakın freezelendiniz. Oradan bir araba geliyor bize doğru. Gelsin bakalım. Ufuklardan gözüktü. Bu bazen sapıtabiliyor. Bazen yol ortasında duruyor. Bazen arabanın üzerine zıplıyor. Bazen de böyle geliyor. Geldi dayımız, selam verdi bize. Hop şöyle bir ona ne satmak istediğini söyle diyor. Tamam. Ev soygunu yaptık değil mi? Ev soygunu yazdık. Demek soygundan aldığın eşyaları satmak istiyorsun. Bu eşyalar ne kadar eder bir bakalım diyor. Etse etse üç bin dolar eder. Satmak istiyor musun dedi. Evet yazdık. Şu anda üç bin dolara aldı eşyamızı, bindi. Bakın buna ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde durduramazsınız. Tekerine sıkın, adamı sıkın. Hiç. Ama bokunu çıkarmadan hiçbir şekilde N P C'ye zarar veremiyorsunuz. Sizin N P C'nize de zarar veremiyorlar. Mesela bakın daha demin ateş ettiğimiz için bir shotfire geldi. Polis de buradan damlıyor hemen. Video video gençler.
Ya ya Mert abi.
<laughs> Yani bu shotfire ile geliyorlar. Bunun da bilgisini geçip göstereceğiz. Bu arada bu köşe tutma olayını da yaparken hiçbir şekilde prestij istemiyor. Ev soygunundan çıkardığınız eşyaları gelip buradan satabileceksiniz. Şimdi hep bahsettik bu ev soygunundan nasıl yapılıyor. Bakın şu görmüş olduğunuz tepeye çıkayım. Şu bulduğun, bulunduğumuz evler var ya. Bunların hepsi soyuluyor babacım, tamam mı? Mesela gelelim bunu soyalım bak. İndik. Şimdi geldik eve, E'ye basıp girdik bak. Şimdi gençler eve girdik bakın, yürüyoruz. Ayak sesi böyle geliyor. Bu yavaş yürüdüğünüzde yavaş olur. Zıpladığınızda hızlı olur. Koşarsanız hızlı olur. Bunu yavaş yavaş yapacaksınız. Şöyle geldiniz bakın. Burada bir blip yok, tamam mı? Ee, buraya tıklıyorsunuz. Masa bu şekilde aranıyor. Bunu aradıktan sonra bize belli başlı eşyalar verecek. Müzik seti buldum. Şimdi Müzik setini bulduk, iyi hoş, fakat bu banka soygunu, market soygunu, A T M soygunu öyle gidip sadece slash soy yaparak olmuyor beyler. Şöyle gördüğünüz kırmızı kart, siyah kart ve yeşil kartlar sayesinde oluyor bunlar. Şimdi banka soymak için siyah kartın olması gerekiyor, tamam mı? Bu üzerinde yokken yaparsan bu soygunu yapamazsın. A T M soymak için de kırmızı karta ihtiyacın var. Eğer üzerinde yoksa A T M'yi soyamazsın. Aynı şekilde market için de yeşil kart lazım. Eğer yeşil kartın yoksa marketi de soyamıyorsun. Peki bu kartlar nasıl çıkıyor? Aynı bu şekilde evin içinden çıkıyor. Girelim mesela buraya. Dolabı arıyoruz şu anda bakın. Dolap aranıyor. Hani burayı bilip koymadık. Burayı kendiniz keşfederek araşmanız, araştırmanız lazım. Mesela Rolex bulduk. Buradan düşük ihtimalle bu kartlar çıkıyor. Ve bunu yaptıkça da bizim oyun içi Prestige X P'miz yükseliyor. Bu yükselince de güzel güzel işler yapabiliyoruz. Her odada gördüğünüz gibi de dolap var. Şu an bir tane ekran kartı bulmuşuz. üç bin seksen. <laughs> Şimdi bu ayak sesi full olursa ne olur diyeceğiz. Bak şimdi. Koşalım. Koş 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 koş. Evet. Şimdi bize doğru bir N P C geldi. Bak bu evin sahibi. Yani biz, e, kapıya doğru çıkacağız. Bunu yapmak zorundayız. E, çünkü non-R P olur. Adamın önüne doğru gittiğimizde. Buradan kaçacağız. Bunu yaptığımız için de eşyalarımızın çoğu gitti beyler. Bakın üzerimizde şu an çoğu gitti. Rolex kaldı. Ekran kartı falan gitti. O yüzden adımlara dikkat edin. Burak Karagöl bir kalp alırım demiş. Sana da bir götlü kalp canım. Geldik şimdi market soygununa bak. Bu dayıya geldim böyle. Bu klasik zaten. Ee, bunun için beş prestij gerekiyor. Tuttun silahı. Bak seviyen beş diyor. Tamam. Prestije bakalım. Kaç? üç mü? Prestij ver. on. iki diyelim. Tamam beş oldu. Dayı dedim selamun aleyküm. Alarm sesleri yüzünden polisler buraya gelecektir. Dikkat et diyor sana. Tamam dedim. Burada yüz doksan iki saniye sayıyoruz. Öyle üç yüz beş yüz bin saniye falan gerek yok. üç saniye iki bir dedik. Tamam. yirmi bin yüz kırk beş dolar para koyduk. Ama tabii polisler nasıl geldiğini görüyorsunuz. Hani biz haber vermedik yapacağız edeceğiz diye. Onlar da bir tık umutlanıyorlar ama gördüğünüz gibi bu soygun bu şekilde. Şimdi yedi prestijimiz artı kartımız var diyelim. Bakın. Ananı avradını. Siren sesine de zaten hepinizin kulağı aşinadır. Hadi bir de bu ne kadar veriyormuş ben size onu göstereyim. Son üç saniyeye geldik, bakalım ne kadar veriyormuş bu ablamız bize. Buradan da otuz yedi K para çıktı. Bunlar random geliyor, öyle sabit değil bu arada, bilginiz olsun. Bu şekilde de bankayı soyabiliyoruz. E bir de A T M'yi gösterelim. Şimdi şehrin belli noktalarında A T M'ler var. Burada da A T M'yi soy diyorsun. Etrafınıza bakınıyorsunuz. Etraf temiz mi? Şimdi eğer etraf temizse slash E yazacaksın.
A T M'yi inceliyorsun. Eğer temiz değilse H yazacaksın, ona göre de işlem yapacak. Ve güzel bir anim veriyor. Bu işi çözdün, şimdi kırmızı kartı kullanmalısın diyor. Umarım o polisler bize gelmiyor, gelmiyordur. E, zaman alacak gibi dikkatli olmalısın diyor. Kartı otomatik kullanıyor zaten. Bu arada şunların durduğuna bakmayın. Orada da kullandırtacağız onları. Şu anda gösterim için hemen gösteriyoruz. Evet, on yedi K'da buradan koyduk parayı baba. Mis gibi takılıyoruz. Şöyle bir de selam veriyoruz polislere, sonra kaçıyoruz. Burada rol yapan güzel bir faction var sunucuda. Biz de onlara ithafen şöyle güzel bir obje koyduk buraya. Hani rollerini beğendiğimiz kişiler bu şekilde güzelliklere maruz kalabiliyor. Şimdi gelelim telefon olayına. Bu telefonu zaten biliyorsunuz. Fakat bizde de olduğunu göstermek istedim. WhatsApp'ımız aktif. Şöyle geri çıkalım. Twitter'ımızı kullanabiliyoruz. Sahibinden de ilan basabilirsin. Discord'dan da gözüküyor. Taksi çağırabiliyorsun. Dark web var. Buradan satılık işler yapabiliyorsun. Kameraya tıkladığında da şöyle bir dönelim. Neredeyiz lan biz? Heh. Buradan fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz. YouTube'u kullanabiliyorsunuz. Getir uygulaması var. Buradan yemek satın alabilirsiniz. Konum gönderebiliyorsun. Chrome'u kullanabiliyorsun. Ayrıyetten bankanda da param yokmuş ama I D ve fiyat yaparak para gönderebiliyorsun. Bu arada kendiniz bulabilirseniz eğer kendi fotoğraflarınızı buraya koyabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi baylar hastaneye geldik. Şuradaki e, meme hastası gacıya tıkladık. Konuş diyoruz. Şundan bir tane, bundan bir tane. Aa bak, alışverişim devam ettiği için alamıyormuş. Aldık yara bandı. Yara bandı aldık. Bir de ilk yardım kiti aldık. Bunları böyle alabiliyorsunuz. P U B G şeyleri bunlar. Bu şekilde alıp çıkış yapıp üzerinizde bunları kullanabiliyorsunuz. Kullanırken de animasyon veriyor. Öyle yok kaçacağım, edeceğim, şey yapacağım falan. Hani gerçekçilik olması adına böyle bir işlem var. Onu da söyleyeyim. Hani dikkatli olun. Ayrıyetten bakın, kendi paramı sıfır yaptım. Gördüğünüz gibi paramız sıfır. Hiç mi paran yok? Buraya gelip tedavi ol yazdığın zaman fakir olduğunuz için devlet sizin tedavi masraflarınızı karşıladı diyor. Paran yoksa gelip ücretsiz tedavi olabiliyorsun. Böyle de bir şey var. Şimdi canolar ciğerler. Burada gelip bir tır kiralayalım. Konuşalım. Ver babacım ya, neymiş? Bir saat kullanacağım ama para yok. Sağ ol ya. Ali bize para verdi tam ben verirken. Şöyle tıklayalım, konuş diyelim. Kiralayalım. Bir saat aldık. Şimdi bu tır bize geldi. Bunu bir çalıştıralım. Ee, Skyna modu yüklememizi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin de ona göre ekleyeceğiz. Şimdi bu tırı niye aldık biz? Kullanmak için. Nerede? Hemen geçiyoruz. Şöyle tır dorse alma, tır dorse alma, tır dorse alma. Evet, şöyle tırımızı çarparak geldik beyler. Şurada çakma James Bond tipli adama sol tık yapıyormuşuz. Pardon. Hop, buradan bir tane et, demir, ayçiçek, un falan, bu bilindik zaten. Ee, donmuş eti alalım hadi. Donmuş eti aldık. Şimdi bu tır olayı birazcık gıcık beyler. Nasıl gıcık? Bunu tam böyle oturtmazsanız bu dorseyi almıyor, tamam mı?
Ha bak taktık. Şimdi aldınız, bu böyle en ufak birbirine dokunmada, yaklaşmada falan patlamıyor. Şu anda bakın F on bire bastım. Bakınız şurada kırmızı bir bayrak çıktı, gördünüz. Buraya çift tıklamak değil, tek tıkla böyle işaretleyip gidebileceksiniz. Bu bilindik bir sistem olduğu için üzerinde durmuyorum dediğim gibi. O yüzden bunu da böyle kullanabilirsiniz. Şimdi bu cancağızların burada şekerleme için toplama yapıyorlar. Bunun ismini veremiyoruz kötü örnek olmaması adına. E, free porçay falan filan. E, bu dayılarımız buraya gelip toplayabiliyor. Hani bunun komutlarını e, söylemeye gerek yok. Gelip deneyebilirsiniz. Şimdi komutu yazıp enter'ladık. Tamam, bir tanesini paketledi. Şimdi bir de bunu satalım bakalım. Bu şekerlemeyi paketlerken en az üç tane olması gerekiyor bu arada. O yüzden bir üç yapalım. Bakalım üçte ne kadar veriyor. Tamam, şimdi de buradan satmak için komutumuzu girdik. Bakalım bize ne kadar para veriyor. Evet, üç tanesi için yedi yüz elli dolar. Yani bir tane kamyon yapsanız paranın içinden geçersiniz. Bunu da söyleyelim. Tamamdır gençler ya. Eğrisi doğrusu bu yani. Daha da istedikleriniz olursa Discord'dan zaten istek öneriyi yazın. Bu sistemler istek öneriye göre işlendi. Onu da söyleyeyim. Hepinizi de seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Atlayarak izleyenler olabilir. Drafter çekilişine katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Orijinal her şey başında samimi özgün biri. Dil dökerim bu kadar boşuna gitmesin, hadi sen de buyur içeri. Relaxes geldi bakın lider burada. Bir de keyfini sür, yer var, hadi içeri geç oyna.